Evrim, ne oluyor burada? Nasıl benim olduğum yerde ateş yakarsın?
Ama geç kaldım Batu.
İnanamıyorum şu an.
Sobamı yaktım. Kayacağımı kaydım. Bizimkileri bekliyorum. Mis gibi oturdum. Çayımı kahvemi içiyorum. Onlar gelir, yemeğimizi yeriz. Sonra bir tur daha kayarım. Bana yeter.
Yine sana rastla.
Herkese merhaba arkadaşlar. Survivor Batuhan Karacakaya ve Nisa Bölükbaşı ikilisinin aşk yaşadığı iddiası sosyal medyayı karıştırdı. Evrim Keklik'in Twitter hesabında yaptığı saat 8.49 Nisa telefonda Batuhan'la konuşuyor paylaşımı sonrası kafalar karıştı. Ardından bugün de Batuhan Karacakaya'nın Nisa Bölükbaşı ile verdiği tatil pozu dikkat çekti. Yakın zaman önce Batuhan Karacakaya ve sevgilisi Ayşe Aslan'ın yolları ayrılmıştı. Nisa Bölükbaşı ise yaklaşık bir yıl aşk yaşadığı Ogeday Girişken ile olan beraberliğini sonlandırmıştı. Bizler Batuhan ve Nisa'yı birbirine çok yakıştırdık. Sizler ne düşünüyorsunuz?